Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere poğaça tarifi vereceğim. Hemen başlayalım. Malzemeler: bir yemek kaşığı tuz, beş altı yemek kaşığı şeker, bir su bardağı su, iki adet yumurta akı, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, yedi sekiz e, su bardağı un ve bir paket instant maya. E, malzemelerimizi koyuyoruz. iki adet yumurta akı, arasında biraz sarısı karışmış olabilir. E, su, süt, sıvı yağ koyuyoruz. Şeker ve instant mayamızı da koyup karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, unumuzu ve tuzumuzu da koyup karıştırıyoruz. Ben sekiz dokuz e, su bardağı un koydum. E, size göre değişebilir, unun markasına göre falan. Yoğuruyoruz iyice. Biraz ele yapışan bir kıvamı olacak. Elime biraz en sonunda sıvı yağ alıp tekrardan yoğuruyorum. Bu şekilde olması lazım kıvamı. Daha güzel olur. Sonra arkadaşlar üstünü kapatıp bekletiyoruz. Ee, kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Ama bir on beş yirmi dakika bekletin. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Bakın kocaman pofuduk pofuduk olmuş. Cidden çok güzel kabardı. Biz yanlışlıkla biraz fazla beklettik. Ama yine de çok güzel oldu cidden. Bu şekilde. Ben böyle yarısını parçalara böyle böldüm. Ee, burada da bu şekilde ilk önce içe doğru yapıyorum. Sonra elimle yuvarlıyorum. Burada arkadaşlar bu videoyu beni çekemeyen birisi izliyor. Acaba kim? Beni çekemiyorlar arkadaşlar yani. Bunu da sizle paylaşayım. Ay kapı oynadı bir anda. Neyse. Şimdi e, yaptık. Birazını ben yaptım. Ama midem bulandığı için devamını annem getirdi. Şimdi üzerine başta ayırdığım e, iki adet yumurta sarısını sürüyorum. Buraları hızlandırdım. Sıkılmayın diye. Üzerine isteğe bağlı çörek otu koyuyorum.
Evet arkadaşlar, daha sonra fırına veriyoruz. on beş yirmi dakika arada kontrol etmeyi unutmayın.
Koyun, bence güzel olur.
Video bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarda video hakkındaki düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.